Rüyada şehir değiştiğini görmek bizim için ne anlama gelir? Kişi yaşadığı yerden memnun değilse harekete geçeceği bir döneme girmiştir. Farklı planlar, farklı duygular içerisindedir. Bazen kişinin yaptığı şehir değişikliği veya da niyetlendiği, yapmak istediği bu değişim kendisi için daha hayırlı olacak demektir. Tamamen kişinin durumuna göre yorumlanabilir bu rüya. Kişinin yaşadığı şehirden uzaklaşmak istememesi, yaşadığı hayattan memnun olduğuna, kendisini daha net ifade edebildiğine, çevresindeki insanlarla güzel ilişkiler içinde olduğuna işarettir. Kişinin uzakta yaşayıp doğduğu yere özlem duyduğunu görmek veya da köyüne dönmek istediğini görmek, kişinin gurbet hayatından sıkıldığına yorumlanabilir. Sevdiklerinden daha fazla uzak kalmak istemiyor demektir. Kişinin yapacağı değişimlerde daha dikkatli adım atması gerektiği kendisi için bir uyarı olabilir. Köyde yaşayan birinin şehre taşınmayı planlaması, kişi kendisine büyük hedefler koymuştur ve hedefleri yönünde ilerlemek için bir adım atması gerekiyor demektir. Yakın zamanda hayatında önemli bir değişiklik olacağının da göstergesidir bu rüya. Kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar.